Milletin Efendisi başlıyor.
Şu anda Haykıran'dayız. Ben Ahmet Kutay. Muradiyeli Ahmet olarak kuşçu camiası bizi tanıyor. Güllerimiz güzel. Bu sene tabii bahar da güzel gitti. Güllerimiz açtı. Şu anda şahane bir görüntü yarattı güller. Burada işte gördüğünüz gibi kuşlarımız var, tavuklarımız var, keçilerimiz var, köpeklerimiz var. Bunlarla vaktimizi geçiriyoruz. Genellikle kuşlarla, döneklerle, bizim zaten şeyimiz dönek. Onlarla uğraşıyoruz. Onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Zaman zaman arkadaşlarımız geliyor. Birkaç kuş döndürebilirsek ne mutlu bize. Gösterebilirsek arkadaşlarımıza. Böyle günlerimiz geçiyor. İnşallah uçururuz, uçururuz, görürüz. Birazdan çekimi yaptıktan sonra kapatırız kuşlarımızı, uçururuz. İnşallah dönüş gösteririz size de. Oğlum Ali, Ali Kutay. O da tabii vakit bulunca buraya geliyor. Cumartesidir, pazardır geliyor. Benimle beraber burada vakit geçiriyor. O da meraklı. Kuşlara o da meraklı. Gelip burada vaktini geçiriyor. Ha, genç olmasına rağmen yani şehire gidip de şehirde pek vakit geçirmiyor. Sağ olsun geliyor burada benim yanımda takılıyor.
Doğal bir ortam Adem Bey. Tabii biz de doğallığı seviyoruz. Toprakla temas etmeyi seviyoruz. Hayvanlarla temas etmeyi seviyoruz. Eski adetlerimizi yaşatmayı seviyoruz. Zaten hepimiz aslımız köy. Köy insanıyız. O yüzden de buraya geldiğimiz zaman zaten babam devamlı burada kalıyor. Kendisi emekli. Buraya geldiğimiz zaman burada vakit geçirmeyi seviyoruz. Burada tekrardan o köy hayatını, o doğal hayatı yaşatıyoruz. O da bizi mutlu ediyor. Sessizlik, sakinlik, ağaçlar, kuşlar, kuş sesleri, doğal sesler bizi mutlu ediyor, mesut ediyor.
Sadece dönek mi var güvercin olarak?
Şöyle döneklerimiz var. Asıl dönek beslesek de yani Selanik deniliyor. Yunanistan'dan gelen bir ırk. Ama diğer Türk ırklarımız da var. Mısırlarımız var. Destek kuyruklarımız var. Onları da koruyoruz, geliştiriyoruz.
İstersen şöyle gezelim, hem onları da çekelim.
Kümesleri bir gezelim isterseniz, bir bakalım. Bunlar Türk ırkları.
Kara kanat mısırlarımız var burada.
Kara kanat, kara kuyruklar, bir de kırmızı kanat, kırmızı kuyruklar var. Şöyle içeriden daha iyi olur. Bu kuşlar ırkının özelliğini taşıyor. Gaga yapıları, kanat yapıları, kuyruk yapıları. Burası onların evi, üretimhane diyoruz biz. Çoğalıyorlar burada. Geniş bir alanda yayılıp yaşamlarını sürdürüyorlar. Hem koruyoruz hem üretiyoruz. İleriye taşımak için bu ırkları. Çünkü bunlar kayboldu mu bunların devamı yok. Nasıl Avrupa ülkelerinde, diğer yabancı ülkelerde onların has ırkları varsa bizim de has ırklarımız bunlar.
Ne cinsti bunlar dediniz?
Mısır derler, Mısır'i derler. O şekilde bilinir. Bergama bölgesi çok besler. İzmir'in Bergama ilçesi çok besler. Manisa'nın ilçeleri çok besler. Daha çok. Ege bölgesine ait bir kuştur bunlar.
Göğsünün altında
Gülleri mevcut. Gül deriz biz. O tüy çıkıntılarına. Gülleri mevcut. Tabii bunların birçok değişik tipleri var. Paçalı olanları var. Tepeli olanları var. Değişik renklerde olanları var. Zamanla değişime uğramış hayvanlar. Belli kanlar içlerine karıştırılarak değiştirilmiş. İsterseniz bir tanesini yakalayayım ben.
Ya bu güvercin öyle bir şey ki. Yani dünyada beslenen bir ırk. Sporcular besliyor, siyasetçiler besliyor, iş insanları besliyor. İşte sporculardan Mike Tyson besliyor mesela. Onun da güvercinleri var. Denizli'de bir milletvekilimiz var. Onun güvercinleri var. Yani bu güvercin ırkları aslında insanları bir araya getiriyor, birleştiriyor. Biz de böyle bakıyoruz onlara burada. Kimisi yumurtaları falan var kimisinin. Yumurtalılar. Şöyle yumurtalarını göstereyim. 21 gün sonra nasipse yavrularımız çıkacak. Büyüyecekler. Koyalım tekrardan şöyle. Onları rahatsız etmeden.
Biraz bizden de rahatsız oldular herhalde.
Evet. Tabii ürken hayvanlar güvercin dediğimiz zaman. Ama elimize aldığımız zaman hani çok ta o tedirginlikleri gidiyor biraz geçtikten sonra. Kanatları ve kuyrukları mavi şeklinde. Şurada yavrularımız var. Gel bakalım, gel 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 gel. Burada bir takım yavrumuz var. Bunlar büyüyor. Bu erkek olan, bu dişi olan yavrumuz. Bunları büyütüyorlar şimdi.
Ay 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 ay. Kaç günlük bunlar?
Bunlar takriben 1,5 aylık falan. Yani yumurtadan çıktıktan sonra bir ay, 1,5 ay arası falan şu anda.
Erkeği neredeyse onun iki katı.
Evet, erkekler biraz daha böyle iri oluyor. Dişilerimiz de biraz daha küçük oluyor.
Büyük olan biraz yemi fazla kapıyor Adem kardeşim. Anneyi babayı hemen karşılıyor, yemi kapıyor.
Evet.
Ufağı biraz zayıf kalıyor. Genellikle öyle oluyor.
Burası daha da doluydu aslında. Biraz arkadaşlarımıza falan dağıttık, bunlardan verdik. İsteyen arkadaşlarımız oldu. Ama ırk bizde hala. Yine çoğalacaklar. Mavi kanat, mavi kuyruk, mısır. Yine gülleri aynı şekilde.
Cins olarak aynı da bunların renk olarak değişik.
Renkleri farklı.
Haydi bakalım in aşağı, in, in. Haydi. Burada da destek kuyruklarımız var. Bu kümesi onlara yeni hazırladık. Bunlar da sepet kuyruk, destek kuyruk olarak değişiyor. Fazla uçkun bir ırk değil. İşte saldığımız zaman evin üstünde 2-3 tur atan ırklardan. Çok uçkun ırklar değil.
Süs kuşu bunlar.
Süs kuşu olarak aynen besliyoruz. Bunların da bir güzelliği var böyle bakıldığı zaman. Bir ahenkleri var, bir güzelliği var.
Gelin gibi duruyorlar.
Evet, gelin gibi öyle bir görüntüleri var maşallah. Şimdi işte bunların anne babaları var. Onları da buraya alacağım. Altlarına yavru çıktığı için alamıyorum. Burası onların yeni kümesi olacak. Biraz daha böyle geniş bir kümes ayarladık onlara. Burada da bir erkeğimiz, bir dişimiz var. Onlar da çift oldu, eş oldu yeni. Burada da onların üretimini sağlayacağız. Bunların da değişik renkleri var. Siyah kuyruk olanları var. Onun dışında mavi kuyruk olanları var. Kanatları.
Tamamen siyahı da var, kaplanı da var.
Evet.
Kırmızısı da var. Var yani çok çeşitli çeşitli renklerde var bunlarda.
Biz beyazını seviyoruz. Beyazını bakıyoruz. Kanatları portakal olanı var, mavi olanı var, siyah olanı var. Bunları da belli eşleştirmelerle renklendirmişler hayvanları. Ama tabii piyasada bilinen şekli bu. Asıl olması gereken şekli bu. Paçasızı var, tepelisi paçalısı var. Tabii bunlar belli çalışmalarla oluyor. Belli eşlemelerle oluyor. Bu da bir süreç, bir sabır işi.
Burada da yeni çıkardığımız piliçlerimiz. Bir 8-9 tane pilicimiz var. Bunlar da Alman ırkı Levankender. Babamın bir arkadaşı bir erkek iki dişi hediye getirdi. Sağ olsun.
Çoğalttınız.
Onlardan çoğaltıyoruz şimdi bunları. İşte nasipse büyüyecekler. Şu anda 2,5-3 aylık falan varlar. Bu ırk da bahçemize gelen yeni bir ırk olarak bakıyoruz.
Değişik bir cins.
Değişik bir cins. Hatta uzun, babası anneleri de hatta dışarıda.
Uzun.
Onları da alalım. Babaları da anneleri de burada. Hadi yürü bakayım, yürü.
O insana da saldırıyor tabii.
Horozumuz da bu. Babaları bu. Piliçlerin.
Baba bir horoz.
Baba bir horoz. Sinirli biraz, agresif. Böyle yer arıyor sarmaya ama evet bazen saldırıyor.
Saldırıyor bazen.
Belli.
Yapıyor öyle.
Kızlarımız da orada, anneleri piliçlerin. İki tane orada dişimiz var. Onlar da böyle aslında şeyi andırıyor. İngiliz Sussex'lerimiz vardı, Light Sussex'lerimiz. Onları andırıyor ama tabii bunların yele yapısı daha koyu. Ebatları daha küçük, böyle daha minyatür şekliyle. Bu da bahçemizin kapı zili. Bunu sokaktan bulduk. Küçükken, yavruyken sahiplendik. Sonra bizden ayrılmadı. Bizim bahçemizin kapı zili. Biri geldi mi, akşam bir şey oldu mu bize haber verir. Değil mi kızım? Akıllı bir köpek, çok akıllı bir köpek. Daha önceden çiftliğe vermiştik. Bir çiftlikten bir abimiz istemişti. Sonra biraz orada yaramazlık yapmış. Çiftlikteki yumurtaları <laughs> yemiş.
Önce tavuk kalabalık, follukları kalabalık. Bu başlamış yumurtaları yeme.
Haylazlık yapmış biraz.
Ondan sonra gene geriye aldık.
Tekrar geri gel.
Geriye aldık sonra, dedik alalım köpeğimizi.
Oo.
Damızlık tekemiz. Bu tekemiz biraz meşhur. Çevre köylerden geliyorlar. Bir hafta 10 gün kendi ahırlarında misafir ediyorlar tekemizi.
Ama baba teke baksana vaziyete.
Sonra geri getiriyorlar.
Evet.
Duruşa bak.
Evet.
Kaç kilo bu? 150 var mı?
150 yoktur ama 100 kilo civarı var yani.
Kesin vardır. 100 kilo civarı kesin vardır.
Canlı olarak var yani.
Aa,
Bu da kurbanlık yapacağız bunu nasipse. Bunu da burma yaptık.
Onu kurbanlığa ayırdık.
Bu tam bir baba teke ya.
Aynen. Tekemiz güzel.
Sakallar da yerinde.
Evet.
Baba ne ırkıydı?
Sanen.
Sanen ırkı değil mi?
Evet, sahne mi?
Sanen. O yavrular şimdi ondan. Bu yavrular ondan. İki tane anaç var zaten.
Bu sene 6 yavru aldık.
Maşallah sen.
Önde gelen kızımız 2 tane yaptı. Arkadaki kızımız 4 tane yaptı. 2 erkek 4 dişi olarak yavrularımız geldi.
Arkadaki esas Maltız. Ama şimdi biz çeviriyoruz onları biraz. Biraz daha cinse çeviriyoruz.
Bu yıl bereketli bir yıl oldu. Babamızdan sağımlarını yapıyor. İşte keçi sütü, keçi peyniri, keçi yoğurdu. Biz de tüketiyoruz, biz de alıştık. Hem çok sağlıklı hem de zaten çok güçlü besin değerleri açısından. Yani biraz daha aslında imkanımız olsa daha fazla yapmayı istiyoruz ama hani alana
Yer lazım.
Yer lazım.
yer lazım.
Geniş yer lazım biraz.
Daha fazla yapmak istiyoruz aslında.
Bizim fazla yerimiz yok.
Fazla yerimiz yok. Kapasite bu şu anlık.
Onun için fazla yapamıyoruz yani, açılamıyoruz.
Güllerin de ayrı bir güzelliği var.
Güllerimiz sarmaşık gül artıksızdan ağaç oldu. Hani şöyle baktığımız zaman kökleri falan bayağı ağaç kalınlığında. 4 kök verdi, 4 dal verdi. İlk geldiğimizde bir 10 yıl falan önce dikmiştik gülümüzü. Babamla annemle beraber dikmiştik. Şimdi gölgesi bizi bayağı hoş ediyor. Gül kokuları içerisinde. Şimdi 1,5-2 ay böyle hem kokusu hem görüntüsü harika bir görüntü oluyor. Tanıt kendini. Söyle Masal.
Hayır.
Evet.
Utanma, utanma.
Bu civcivi de tanıyalım.
Öykü sen söyle.
Öykü.
Adın ne?
Öykü.
Baban hangisi?
Babanın Murat.
Murat. Murat da Salih bizim ailemizden.
Çok kaşınıyorum.
Arkadaşlarımız.
Sıcak ondandır belki Öykücüm. Olabilir mi?
Olur. Böyle
Veya sinek mi dişledi seni?
ısırıyor.
Ha.
Birden de
Sinek var. Sinek kondu herhalde.
Hani çek bakalım elini.
Sinek
Sinek ısırmış.
Sinek ısırmış.
baba, babacığım sarılmak istiyorum sana.
<laughs> Sarılmak istiyor sana.
Arkadaşlarımızın bazen çocukları işte falan geliyor böyle. Onlar da doğal yaşam içerisinde biraz oynuyorlar. Biraz zaman geçiriyorlar. Onlar için de iyi oluyor. Çünkü şehir hayatında artık hayvanlara biraz uzak, bitkiye, toprağa uzak bir hayat var maalesef. O yüzden onlar için de iyi oluyor.
1947 mi?
Kapı numaramız 47 olarak. Bu da emekli ayırdığımız bisikletimiz. Bayağı kahrımızı çekti. Şimdi tabii artık teknolojinin gelişmesiyle elektrikli motorlar, bisikletler biraz şey oldu, revaç oldu. Emekliye ayrıldık. Buraya korumak için buraya bağladık telle. O da bir nostalji yaratıyor burada. Yine ıhlamur ağacımız. 3 yıl falan oldu ekileli. Hem bir hoş bir koku yapsın, hem gölge yapsın. Ektik büyüyor o da. Seneye falan daha da boyatar diye tahmin ediyoruz. İnşallah ıhlamur.
Tekerler de güzel bir.
Tekerlerimiz de bisiklet parkı.
Bisiklet koyuyorduk arasına. Ön tekeri koyuyorsun oraya, duruyor bisiklet.
Ha.
Bazen arkadaşlarımız falan geliyor. Abim de kullanıyor.
Bunu orada koyuyorduk. Hadi güneşte kalmasın diye oraya aldık biz. Hem şey yapsın diye.
Park ediyoruz oraya.
Uçuralım mı kuşlardan şimdi?
Tabii.
Atalım mı havaya?
Tekerlerimiz var. 4-5 tane. Onları uçuralım. Dönerlerse çekmeye çalışalım yani. Kamera alırsa açılarını.
Hadi çek. Haydi çek.
Bu ırkımız da değerli bir ırk. Güzel bir ırk.
İçeri.
Havada bunların marifetleri. Yavruluktan başlıyor antrenmanları, uçurma işlemleri. Ortalama 15-20 yıl yaşıyorlar. En verimli oldukları zaman bir yaşından sonra, yani 7-8 yaşına kadar performans açısından, havada yaptıkları hareketler açısından verimli oldukları zamanlar. Sonrasında damızlığa alınıyor kuşlar, yavru alınmak üzere. Hani uçum kesiliyor artık, bırakılıyor. Ama tabi hastalıklardan korumak lazım. Şahinler geliyor bazen, kuşları havada yakalayıp götürüyor. Yırtıcılar geliyor, alıyor. O şekilde durumlarla karşılaşıyoruz.
Bunu çek. Bunu değil. Bu siyah olanı.
Dönüşünü yakalayacağımızı umuyorum. Bir daha atalım bakalım. Bu tabii dönüş değil şu anda yaptığı. Bizim istediğimiz buraya bakarak kendini verip dönüşe girip aynı şekilde çıkması.
Öyle oldu mu korkuyorlar, hızlanıyorlar.
Şimdi geliyorlar karşıdan. Şu an yakalayabilirsek. Tam sıkı değil ama yine güzel, fena değil.
Bak şimdi adam çekmeye çalışıyor.
Şimdi haydi. Bir daha at baba. Onun gözü Şamil'de.
Biraz döndü sanki yukarıda.
Biraz döndü ama yanındaki kuşa baktı.
Ama çalışsan onu.
Hadi. Yapmadı. Tam. Bir daha at olmadı baba. Açacağım bir daha. Tamam. Tabii bu kültürel miras. Bunu yaşatıyoruz aslında. Burada toplanıyoruz bazen. Abilerimiz geliyor, arkadaşlarımız geliyor. Sohbet, muhabbet. Daha fazla nasıl geliştirebiliriz? Neleri düzeltebiliriz? İstişare ediyoruz, konuşuyoruz.
Kaç çeşit var? Dönek var, takla var.
Dönek var, taklacı var, dönmeyen ırklar var, süs ırkları, postalar var. Yani güvercin dediğimiz zaman çok çeşitli ırklar var. Hani şey gibi, atlar gibi, tavuklar gibi onların da birçok ırkı var. Dünyada farklı farklı beslenen
Bak şimdi çek. Adem kardeşim onu.
ırklar var.
Ne hızlanmadım ben?
Almanya'da mesela posta yarışları çok meşhur. Belçika'da öyle. Bizim Türkiye'de de Ege bölgesi dönek, Marmara bölgesi dönek, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güney Anadolu taklacı. Yine Türkiye'nin belli yerlerinde posta güvercinleri ağırlıkta. Ama son zamanlarda süs güvercinciliği de çok revaçta. Bayağı süs güvercini bakan da var.
Nereye gitti bu ya?
Evrensel bir şey oldu aslında.
Drone gibi kayboldu mu yoksa?
Çok yükselmiş. Çok yükselmiş.
Gidiyorlar gidiyorlar, kümesin arkasına geçiyorlar ya.
Geçti.
Allah Allah. Ya şöyle bir geleyim demiyor kuş ya.
Dur şimdi gelecek. Gelirse oradan at baba.
Saçma sapan yerlere gidiyor ya.
Gelirse oradan at. Şimdi geliyor. Ah, yapmadı.
Nereye sıkıyor? Sıkıyor ama karambola sıkıyor. O beyazı çok olan için. Sağda.
Sağ tarafımızdaki. Geliyor şu anda. Evet, bir dönüş şu anda izledik. Bu dönüş güzel bir dönüş.
Nereye gidiyorsun bu?
Toplayamadı, kendini çarptı. Bu dönüş olması gereken dönüş. Güzel bir dönüş.